Biz tam bozuk ara bir dönemdeyiz. En berbat bir zamana çattık yani. Arada, derede en bozuk zamana biz rast geldik. İnşallah ecrimiz azim olacak. Ne kadar fitnemiz çoksa, fesat bolsa bu zamanda direnenler, Kur'an sünnetle kaim olanlar elli sıddık ve yüz şehit sevabı alacak. Çünkü bu müjde niye bize veriliyor? Osmanlı'da şeriatın yaşandığı zamanda zaten zinadeni dövüyorlar. Şirk etmeyeni dövüyorlar. Şimdi günahlar su içmek kadar kolay oldu. Bir de günahlara teşvik var. O zaman günahlara karşı ne vardı? Redde vardı, zecir vardı, engelleyici tedbirler var. Adam bir küp şarap aramak için canı çıkıyor. Nereden böyle telefonla, internetten şarap siparişi verecek yani? Nerede bu kolaylık yani? Yani yine yoktu demiyoruz günahlar. Her dönemde oldu. Nasıl buna çare bulacağız? Zamanımız ne kadar zor, ecrimiz o kadar büyük. Allah cümlemize taviz vermeden bu yolda devam, sebat, istikamet nasip etsin.